New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam hayatımlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Kardeşim şurada bir silah var mı? Ulan bir kere de şurada bir korumak için kendimi bir silah tut. Bak. Geldi gundiler. Bir orada, iki orada. Bak molotofu buraya atar şimdi o. Bak molotofu buraya atar. Abi atmadığı için. Sen ölümü hak ettin. Ananı bir de avuk var. Yok öyle bir şey ya. Yok yok yok, ben öyle bir şey vermedim yani. Ben öyle bir malumat vermedim kardeşim. Püh, Allah belanı vermesin. Bayıldı diye bıraktım. Bir de şu 4x'i çıkarayım ben arkadaşlar. Tamam sen bir dur kenarda. Sen de bir dur kenarda. Bu adam arkadaşını kurtarmak zorunda. Tamam. Bir kişi de olması lazım abi. Bunu falan mı kurtarıyor acaba? Yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dışarıda mı o? Sanki ayak sesini dışarıda aldım demeye kalmadı, dışarıda abi. Hayır. Püh, Allah belanı vermesin ya. Oğlum kili kaçırdık lan. Yapacak bir şey yok ya. Vallahi çok üzüldüm arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neden kaçırdım biliyor musunuz aslında? Ben size nedenini söyleyeyim abi. Dur, biri mi geliyor? Yok. Abi şeyden dolayı. Biri sıkıyor. Bir şeyden dolayı kaçırdım ya. Mermim az biliyor musun? Ulan mermiyi denk getirmem lazım. Yoksa kaçar maçar demeye kalmadı. Mermiyi denk getiremedik için kaçtı kardeşim. Neyse yapacak bir şey yok. Halledeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle zahmet olmasa bir oradan bir abone ol, beğeni, meğeni bir şeyler halledin abi. Orayı ben söylemeye gerek yok. Siz hallediyorsunuz zaten. İnanıyorum ben size. Şu oraya da alayım abi. Şuradan ağı yapalım. Gidelim abi. Evet arkadaşlar şöyle bir markete geldim. Şimdi hemen bir M24 çekeceğiz, tamam mı? Çektik mi? Bir tane şarjör çekeceğiz. Bir de şu şarjörü çekeceğiz. Tamam mı hocam? Şunu at. Şunu da yarısını bırak. Bırakmayalım. Şimdi şöyle şey deneyelim abi. Dur bakayım. Şu Simon 1 ile. Bir kristal deneyelim değil mi? Şunu bırak abi. Bir daha deneyelim kardeşim. Ulan alan geldi. Çabuk ver bir tane. Bir tane kristal ver. Ulan ne yapacağım ben buna be oğlum be. Bombayla deneyeceğiz zaten. Son, yok bombayla denemeyelim abi. Smoke'la deneyelim. Son hakkımız.
Vermedi abi. Vermedi değil mi? Vermedi. Neyse. Vermedi arkadaşlar. Gidelim. Let's go. Evet arkadaşlar. Bu arada ufak bir şey söylemek istiyorum. Çoğu arkadaşımız maçı izliyor, videoyu izliyor ama bir beğeni bırakmıyor kardeşim. Zahmet olmasa bir beğeni atarsam mükemmel olur. Bu arada canlanmamızın bile bir 4 dakikası falan olması lazım. 4,5 dakikamız var. Hızlı bir şekilde bir şeyler yapmamız lazım. Şuradan bir bomba falan var mı? Ne var oradan? Yükseltilmiş AKM'ymiş. Ama AKM oynamayacağım kanka. Aslında 7.62'de geçebilirim ama gerek yok. Hemen kardeşim bir ses duysam oynayacağım bir yerlere ama bir ses duymuyorum. Ama halledeceğiz. Siz oraya bir zahmet olmasa bir beğeni bırakırsanız 1000 abone özel mükemmel bir video hazırlayacağım arkadaşlar bu arada. Size bilginiz olsun. Video kendimi tanıtacağım ya. Başka bir şey değil yani. Aha sesleri duydum. Seslere doğru hareket edebiliriz. Bak Uzi ile Arıkan 03 Afyon'la selam olsun. Afyonlu kardeşim. Bu arada ben de aslen Afyonluyum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Önce kill sağlam ses aldım. Tamam. Önümde bir arkadaş var. Ama nerede? Şurada olabilir mi? Tamam, şurada bir yerde. Bir atalım, bir deneyelim şansımızı. Yo. Ses vermedi. Uzi'si var zaten. Bu ne? Bu kill nereden geldi? Benim mi baydım acaba bunu? Abi şuralarda Uzi'si var sadece ama nedense oynayamıyorum. Aa biri geldi. Aa dur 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 dur. Tamam. İki ses var değil mi? Şu molotoflar tam ağzınıza layık kardeşim. Aa alan geldi. Şöyle bir molotof daha denedim oraya. Bir de şuraya denedim. Yanın oğlum. Bu tulumba Hayri'yi biraz önce vurdum ben. Kardeşim biraz önce kaçan sen miydin? Ama şimdi kaçamadın. İleriden de bir ses mi aldım ben arkadaşlar? İleriden de sanki bir ses almış olabilirim biliyor musunuz? Sanki birisi denedi gibi hissediyorum. Dur abi şu kilimi de çekeyim. Tamam gidelim abi, gidelim gidelim gidelim. Dur. Araç çağırayım ben. Aracımı çağırayım abi ben. Şu kardeşlerimizden de biraz mermi alalım.
I'm summoning a vehicle.
Gidelim.
Abi aracımız geldi. Hemen alana doğru bir hareket edelim ve kendimizi alanda bir yere edinmemiz lazım. Canım gitmeye başladı. Zaten one man squad oynuyoruz. Bu oyunun hatası yok abi. Telafi edemiyoruz yani. Öldük mü bitti. Knockout. Direkt diğer alanda bir yer edinmek istiyorum. Şu Power'ın tepesi, drop'un olduğu yere doğru bir hareket edelim. Hem biraz da tam ortalamış oluruz. Şu harabe evlere gidebiliriz abi. Şuraları ben seviyorum. İnşallah adam yoktur buralarda yalnız. Ses var. Vallahi ses var. Yanlış anlama kardeşim de hani öyle sıkılmaz be. Öyle sıkılmaz. İyi atlattık abi bunu değil mi? Vallahi güzel atlattık abi. Tamam, drop'ta kimse var mı? Drop'ta da kimse görünmüyor. Bunun arkadaşı var mı? O da önemli. Yok galiba. Şunu bir lootlayalım abi. Ver abi şu bombayı falan. Tamam, güzel. Powered araba var. O araba spam mı? Olabilir, olmayabilir. Alan kapanacak. Şuradan ben kaskı da tazeleyeyim. Abi şuralara kadar güzel getirdik maçları yani. Şuralarda boş boşuna bir arkalanmak, ölmek istemiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Bir ses duysam sese doğru hareket edeceğim. Ha, araba geliyor. Tamam, ben bunu öldürürüm. Na mikma. Kusura bakma kardeşim, özür dilerim. Sanki ben bunu biraz önce de vurdum diye hatırlıyorum ama tam emin değilim arkadaşlar. Abi şu harabelerin çatısına çıktım birilerini göreyim derken gördüm de o nasıl düşmedi? Aynen kardeşim, öyle ortadan bak bana. Arkadaş seni kurtarması lazım. Kurtaramaz, öldün. Onun da zaten canı yok. Bir de HS'si var. Ama alanda değiliz. Bu alan tahminlerime göre vurur abi. Oğlum ben bu taraftayım, bu tarafta. Aynen kardeşim. Çok azıcık bir saçını, kafasını, kılını görebilir miyim? Hadi. Hadi oğlum hadi. 1, 2, 3. Bu beni oyalayacak. Evet.
Bu nereden geldi lan? Bu nereden geldi oğlum? Canıma bak. Abi ben şunları basmam lazım. Sen nereden geldin lan? Evet arkadaşlar, 13 leş 1969 hasar. Devam abi. Bir maç daha çıkaracağım size. Herkese selam hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Buraya çok adam gelecek demeye kalmadı. Maşallahı var. Abi bir dakika, şunları bir alabilir miyim? Oo, abi buraya çok adam geldi. Dur kardeşim. Kilimi kusura bakma veremem abi kimseye. Şu da beleş kill galiba. Ağzıma at. Evet. Anan avradını, benim kilimi çaldı. Vallahi kilimi çaldı. Abi burası bu arada kalabalık arkadaşlar. Bayağı kalabalık, bilginiz olsun. Şunu al bakalım sen. Biraz erken mi attım arkadaşlar? Evet. Ama bu arada bir şey söyleyeyim size. Attıktan sonra fark ettim. Erken attım. Attığımı yani attıktan sonra fark... Oğlum ne oluyor lan? Herkes buralara bir şeyler deniyor. Ben buradan şey döneyim mi? Şu M4'ü alabilir miyim abi? Aa, bu M4 mükemmel oldu işte. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi bizim bütün killer de yalan oldu değil mi? Biri daha geldi. Oho. Maç. Vallahi bak benim orada killeri de çektiler abi. Ananı avradını, MG var. Dur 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 dur. MG'yi görünce ne yapacağımı şaşırdım. Şuraya geçeyim ben. Abi sen ne yapıyorsun orada ya? Ha, sana da geldiler. Sen de ye mokoko'yu abi. Tamam ben de geliyorum abi oraya. Tamam ben de geliyorum. Bekleyin siz. Bu ne lan? Killerimiz çalındı. Bak en az 3-4 tane killim gitti benim bu arada arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok abi. Bu tarz şeyler olabiliyor. Biz de çalıyoruz bazen. Geldim kardeşim. Tamam. Onu hallettik.
Aa burada var ya, killerinizi çekmeniz lazım. Yoksa ışık hızında buradan killer çekilir abi. Bak ışık hızında çekilir hatta, ışık hızında. Bak burada da bir şeyler var. Son 24 mermi. Aa o benim burada olduğumu bilmiyor. Bu arada son bir kişi mi kaldı? Aynen, çıkarsa yukarı bu ölür. Altıma geldi. Tamam tamam tamam, o beni şeyde sanıyor ya. Şurada falan sanıyor ya. Bu beni yukarıda sanmıyor galiba arkadaşlar. Ya da geldiğimi falan görmedi bu benim. Oğlum o kill de benimdi. Allah belanı vermesin. Senin var ya, Allah belanı vermesin. Dur abi. Yettiniz lan. Bu ne lan siz? Anan avradını. Son mermiyle vurdum ama. Abi onu da çaldı bu ya. Bu benim bütün killerimi çaldı arkadaşlar. Bu benim bütün killerimi çaldı. O yüzden biz buna büyük intikam almak zorundayız. Direkt oynayacağım sana. Sen benim çok killimi çaldın. Vallahi abi bir şey söyleyeyim size. Bütün killer yalan oldu arkadaşlar bizim. Vallahi gitti de gitti. Neyse yapacak bir şey yok ya. Olur böyle şeyler. Hemen abi şuraları lootlayalım gidelim. Araba geliyor. Çok güzel. Arkadaşın ölür. Şuradan oğlum bir 3x 3x bir şey yok mu lan? Sanki sağdan da bir balon sesi aldım demeye kalmadı. Dur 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 dur. Dur abi dur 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 dur. Bak. Oğlum buralardan kimse yok değil mi? Bu gelen ne sesi? Abi ben arkamdan ses aldım. Oğlum ben buradan ne ses?
Var ya. Ne çakal adamlarsınız siz. Sana direkt oynayacağım. Sen bu ölümü hak ettin çünkü. Sen bu ölümü hak ettin ama ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Biri daha geçti değil mi? Bu kaykay gibi bir şeyle. Resmen abi maç burada bitti. Resmen bütün maç burada bitti. Aksilik gibi bir A da yapamadık lan. Bir A yapsam ben oynayacağım. Çok güzel oynayacağım hatta. Çok da güzel şeyler yapacağım ama A da yapamayınca işte bu tarz sıkıntılar çekebiliyoruz. Orada biri daha var. İki kişi var orada. Var ya. İyice sıkıştık ha. Vallahi buralarda sıkıştık. Onlar beni çıkarmayacaklar. Bu arada şeyde de bir MG vardı. O da yalan oldu. Abi alana bak. Alanda ne vuruyor lan? Şunun bir lootuna bakabilir miyim? Oğlum bunun lootunda da bir şey yokmuş. Şimdi ayva yedik mi? Kardeşim seni alacağım. Sen merak etme. Anana 20 saniye var. Vallahi sıkıntı. Hem de çok büyük sıkıntı abi. Tamam bunu hallettik. Abi bir şeyler yapmamız lazım. Orada bir kişi de olabilir mi? Emin değilim. Bu alan yalnız çok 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 felaket vuracak abi. Ondan eminim. Ben gideyim. Adam varsa da yoksa da umurumda değil. Gitmem lazım, gitmem lazım, gitmem lazım. Maç burada bitti abi. Bir tane A yapamadık lan. Silah lootuma bak. Adam akıllı bir lootum da yok. Ha kaykay sesi. Gidecek mi kalacak mı? Kaldı. Geliyorum. Bahar'cığım özür dilerim. Özür dilerim Bahar'cığım. Adam M24 falan bulmuş abi.
Vereceğim şuradan bir ağı. Allah belanı vermesin ya. Şuna bak, scope yok, bir şey yok. Gidelim abi. Alanda çok garip. Bu bana, ben buna üstünlüğü verirsem bu beni hoplatır. Bir ses daha var. Ama alan ölürüm. Öldüm. Tüh, Allah belanızı versin sizin oyun gibi ya.
Bu isyanın kime SELO?
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Bir an Ozan Tufan geldi aklıma. Abi 12 leş 2838 hasar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.